Vatandaş inisiyatifi, yani bir dernek, vakıf gibi şey yok ama kendiliğinden kurulmuş. Bazıları basın yayın kuruluşları, bazıları siyasi partiler, siyasi örgütler. Bunların bir araya gelip kurduğu bir şey. Sivil toplum yapısı diyelim Taksim Dayanışması ve Gezi olaylarında da başroldeydi yani orada. Konu da ağaçtı. Konu ağaç değil ağaç mı zannettin diye birisi yazmıştı yani.
Evet.
O zaman bir ağaçtan başlamıştık onu. Ee, şimdi şunu söyleyelim. Gerçekten konuyu ağaç zanneden ve ağaç ve yeşil hassasiyetiyle de buna destek veren çok fazla yurttaş oldu Türkiye'de. Oldu, gerçekten oldu yani. Çünkü Türk insanı doğayı sever. Türk insanı ağacı sever, çınar ağacını sever, zeytin ağacını sever, hayvanı, kurdu kuşu sever. Ama orada o insanlar istismar edildiler. Nasıl istismar edildiler? İşte bu Taksim Dayanışması denen yapı tarafına istismar edildiler. Ve bir liste vermişlerdi o zaman hükümete pazarlık yapmak için. O listede havaalanı inşaatının durdurulması bile vardı.
Üçüncü köprü,
Üçüncü köprünün durdurulması bile vardı. Hepsi vardı.
Üçüncü havalimanı, hepsi.
Bütün bu şeyler vardı. Onları da onları da bir yolunu bulup bu ağaç orman konusuna bağlıyorlardı. Bu arada şunu belirteyim, yani böyle tamamen uyduruktan yapılmıyor bu işler. Orada bir kılıf hazırlanıyor. Yani inşaat yaptığınızda ağaç kesiliyor. Yani orada yalan yok yani, inşaat yapıyorsunuz, bir, bir miktar ağaç kesiliyor. Devlet de zaten onu bildiği için bir planlama yapıyor. Başka bir yere ağaç dikiyor. Fakat buraları siz bypass ediyorsunuz. Buraların üstünden atlıyorsunuz. Bu ağacı kesemezsini bir ülke genelinde bir kalkışmaya çeviriyorsunuz. Yani Ukrayna'da iki bin on dörtte olan gibi bir hadiseye çeviriyorsunuz. Şimdi bakın bugün yüz küsür ağaç, yüz on ağaç. Bunların sadece otuzunda hastalık olduğu söyleniyor ki onların da kurtulabileceği söyleniyor. Belediye tarafından göstere göstere canavarca, vahşice kesiliyor. Kimseden ses çıkmaması değil de özellikle bu örgütten bizim bu konuda açıklama yapmamıza gerek yok, biz bu konuyla ilgilenmiyoruz demesi bu örgütün. Gerçekten bu üç kere, beş kere, on kere düşünülmeli. Yani şu anlaşılmalı burada. Sizi sokağa çağıranlar ağacı, börtü böceği, kuşu, tavşanı, şunu bunu bahane edip sizi sokağa çağırıyorlar ama işin sonu bir felakete dönüşebiliyor. Asıl konu o değil. Asıl konu o olsaydı çok net şu anda bu insan en azından iki tanesini görürdük. Oraya giderlerdi. Sembolik bile olsa değil mi? Sembolik olarak. Zaten sizin okuduğunuz haber metninde de neden eylem yapmıyorsunuz diye sorulmuyor. Yani haberi yapan muhabir neden sokaklara çıkmıyorsunuz, neden büyük eylemler yapılmıyor, neden bir açıklama yapmıyorsunuz diyor. Çok basit bir şey. Yani ya işte belediyeyi kınıyoruz. Hadi kınamaktan da vazgeç. Belediyeden açıklama bekliyoruz.
Bunları bile sormuyorsunuz. Neden diyor? O da o kadar büyük bir arsızlık var ki orada. Bu aynı zamanda büyük bir dümenin de itirafı. Yani ipi Soros tarafından, ipi Avrupa tarafından, ipi Amerikan dernekleri fonları tarafından tutulan bu örgütlerin yaptığı çok büyük bir itiraf. Evet, derdiniz ağaç değil yani. Derdiniz Türkiye'nin gelişmesi, derdiniz Türkiye'nin kalkınması, ilerlemesi. Yani adını Tayyip Erdoğan da koyabilirsiniz. Derdiniz o. Derdinizin bu olduğu belli yani. O ağaçlar olsaydı şimdi bir tanesi, yani numunelik birisi konuşurdu. Orman Mühendisleri Odası'nı tebrik etmek lazım, teşekkür etmek lazım. Mesleklerine yakışır bir tavır almışlar. Ve bir gerçek bir mühendis gibi yanıt vermişler bu soruya.
Şimdi
Demişler ki bu ağaçlar kurtarılabilirdi. Mantar hastalığı tedavisi olan bir hastalıktır. Bunun tedavi yöntemleri var. Bu şekilde kesilmez. Kaldı ki diğer ağaçlarda da herhangi bir hastalık teşhisi yok demişler. Bir şey daha söyleyelim. Bu konu ilk gündeme geldiğinde Ta- teşekkür ederim Emin Bey.
Ya mantar demiyorlar ki, kanser diyorlar.
Tam onu söyleyecektim. Emin Bey söyledi.
Kanser nasıl bir şey onu da onu da bilmiyorum yani.
Ta, tabii, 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 tabii.
Ağaç nasıl kanser olur o da o da ayrı bir şey.
Çok, çok güzel. Tam olarak bu. Yani bir şey daha var. Kanser diye çıktılar ortaya. Ve sonradan o kanser mantara dönüştü.
iki bin yedide iki bin yedide A K P Belediyesi tarafından ithal edilen ağaçlardan gelen kanser.
Yani kanser, kanser diye bir şey, o ağaçta kanser nasıl olur?
Böyle de pazarladılar. Dinlediniz mi?
Şimdi birincisi kanser bulaşıcı bir şey değil.
Enteresan olanı, ya hay olur mu? E, ithal etmişler ağaçları ama nedense Çırağan
Kanser nasıl bulaşıyor?
hani
Caddesi'ndeki ağaçlara bulaşmış.
Nedense onlara bulaşmış.
Ha? Köklerine. Nasıl olur?
Onların köklerine bulaşmış.
hani İstanbul'u on altı milyon birlikte yönetiyorduk. Hadi on altı milyonu geçtim. Orman Mühendisleri Odası'yla birlikte yönetseydiniz.
Tabii sorun. Yani mesleği bu olan insanlara sorun.
Yani kesmeden önce bir,
Kamuoyuna da deseydiniz niye oldu bittiyle
yani sen e, ağaçlar beni alkışlıyor diyen, ben bu töreni yapmayacağım, temel atmayacağım, ağaçlar ve kuşlar beni alkışlıyor diyen adam, bu ağaçlarda diyelim ki kurtulamayacak bir noktada oraya o herkesi toplar, herkesi toplar, o caddeyi de kapatır. Bu şu ağaçlar var ya, diğer ağaçlar var ya, onları kurtarmak için işte bu ağaçları kurban veriyoruz diyerek, feda etmek zorundayız diyerek tören yapar, tören.
feda etmek zorundayız.
Onu e, kampanyaya dönüştürür. Eğer burada hak, şu kadarcık haklı olduğunu bilse veya şu kadarcık buradan kurtarabileceğini bilse var ya, onu e, kampanyaya dönüştürür.
Peki ne var bunun altında?
Bunun altında geçen hafta gösterdiğimiz inşaat var.
O bir tanesi.
Bir. İki, bu, bu adamlar yine Gaffar Bey bize İstanbul dahil Avrupa başkentlerinde e, neden İstanbul'dan Bizans'a programları yapılıyor sorusunun cevabı var. Burada he, yani yok etmeye dönük bir şey var ya. Ya arkadaşlar, e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, restorasyonunu yeni olarak yeni yeni restorasyonu aldığı tarihi e, şeylere bakın, yapılara bakın, miraslara bakın. Ne demek istedim anlarsınız.
Evet. Yani Bizans'ın ihyası programı var.
Evet, bir,
Adını koyalım. Bizans'ın ihyası programı da siyasi program. Şehircilikle ilgisi yok.
Evet.
Şehircilikle ilgili değil.
Emin Pazarcı.
bir iki cümlede ben söyleyebilir miyim? Şimdi diyorum ki Allah bu milleti kurtarmış. Allah hepimizi kurtarmış. Bir de bunlar iktidar olsalardı, Sağlık Bakanlığı ellerine geçseydi, kanserli diye bütün hastalara iğne yapıp öldürecekler miydi? Yani böyle bir kafa olabilir mi ya? Böyle bir mantık olabilir mi? Kanserli diye ağaç kesilir mi? Yani burada bakın sadece ağaç katliamı yok. Burada bir tarih katliamı var. Onlar iki dünya savaşı görmüş ağaçlar. Burada bir başka bir şey var. Burada bir vandal kafa var. Burada bir Moğol kafası var. Yani bunlar her şeyi kendilerine hak görüyorlar, yakıyorlar, yıkıyorlar. Bir de kendilerini çağdaş ve ilerici olarak da takdim ediyorlar. Bunlar gerici. Bu kafa garip bir zihniyet ve maalesef bunlar sanatçısıyla, şusuyla, busuyla ve şey yapıyorlar.
Gerici, gerici.
Bakın bazı sanatçılar bunları paylaşıyorlar. Diyorlar ki rapor varmış, bu ağaçlar kansermiş, bu tartışma bitti, ben bu konuda hiçbir yorum yapmayacağım diyor ve şeyini, hesabını da, sosyal medya hesabını da yoruma kapatıyor. Yani bunlar böyle bir kafa. Burada denecek hiçbir şey yok. Dediğim gibi Allah hepimizi kurtarmış. Yani bunlar e, hasta tedaviyle falan uğraşmazlardı. Eğer Sağlık Bakanlığı falan ellerine geçseydi yok ederler, toptan temizlerlerdi. Ben fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Hakikaten bu, bu ağaç meselesi şöyle şöyle de bir e, tuhaflık var. E, biz şunu biliyoruz değil mi? Gezi de böyle bir ağaç değildi yani. Yerinden sökülüp başka yere nakledilen.
altı benim bildiğim, altı ya da sekiz olması lazım.
Evet. On olsun. Yani ağaç böyle bir ağaç değildi. Sökülüp nakledildi. Orada ne var? E, orada bir çevre düzenlemesi, bir zaruret var.
Ve bunu izah ettiler de.
Hepimiz, hepimizin, hepimizin gördüğü bir şey var. Yani orada bir şey yapılacak ve o ağaçlar engel. Değil mi?
Buna rağmen sırf ağaç için eylem yapanlar da haklı dedi bak biraz önce. Çünkü biz ağacı severiz dedi.
Tabii. Tabii.
Bakın buna
Biz de onları her seferinde ayrı tuttuk değil mi?
tabii aynen öyle. Yani tabii tabii ağaçların
Yani bahane edenleri değil.
Tabii.
oradan sökülmesini ya da kesilmesini protesto eden kim varsa tamam.
Evet. Ne dedik? İlk, ilk halka dedik değil mi?
Ha.
İlk halkayı ayrı tutuyoruz dedik.
Evet evet.
Bak ona rağmen.
Çadırların yakılması anına kadar ki o şey.
Evet. İlk halkayı onlar gerçekten orada böyle bir şey olduğunu düşündüler. Bir çevre katliamı olduğunu düşündüler. O yüzden geldiler diye ayrı tuttuk. Ama sonra onlar çekildi, başka başkaları geldi. Mesela ağaç değildi arkadaş, sen de hala anlamadın mı diyenler geldi.
Dolmabahçe'deki Başbakanlık ofisini işgale kadar götürecek bir eyleme dönüştü.
Götürecek. Evet. Şimdi efendim
Turgay Güler, ben ilk halkayı da ayrı tutmadım. Bakın ilk halkanın içinde birisi vardı. Sırrı Süreyya Önder. İlk gidip orada protestoyu yapandı.
şöyle söyle onu da, ilk halkanın içine sızmışlar var de.
Baktım P K K destekçisi. Yani şöyle, Sızmış değildi. İlk halka onlardı zaten ilk başta. Sonradan iyi niyetli insanlar geldi. Sırrı Süreyya'yı görünce orada yani katliamlara ses çıkartmayan, P K K gibi bir terör örgütünü savunan, Abdullah Öcalan'a gidip e, İmralı'da e, işte e, H D P'nin adaylarını tartışan, bunların Kandil'de belirlendiğini söyleyen bir figürü görünce zaten ben e, anında tavır aldım. Çünkü belliydi nereye gideceği. Yani ilk halka kötüydü. Sonradan bir takım iyi niyetli insanlar girdi işin içine. Doğru, biz hepimiz de ağaç filan e, seven insanlarız. Yani ağaççıyım ben, ben de gider eylem yaparım ama ağaç olmadığı görünüyordu herhalde diye düşünüyorum. Çünkü ilk halkanın içinde de çok e, hırlı insanlar yoktu.
Eyvallah.
Ben e, Emin Bey'in dediğini boşa atmayalım derim.
Sırrı'ya da hak veriyorum. O yani, yani onu da kabul ediyorum ben. Hani Emin abi kabul ediyor.
Onu bile diyorsunuz ama ben ama şuraya atlamayalım.
Yani
Emin Emin Bey önemli bir şey söylüyor. Bakın burada önemli olan nokta şu. Şimdi bakın bu ağaçların çekilme, kesilme görüntüleri var. Biz bunları sonradan elde edebiliyoruz. Tabii. O görüntüleri. Yani oldu bittiyle kesilmiş bitmiş. Taksim'de, Gezi Parkı'ndaki bu hadiseler başlamadan önce daha duyulur duyulmaz bir şekilde duyuldu. Yani birileri bunu duyurdu. Duyurmakla kalmadı. Bir sosyal medya kampanyası yapıldı.
örgütledi. Tabii örgütledi.
Onunla da kalmadı, örgütlenildi. Onunla da kalmadı. Kitap okuma eylemleri, dans eylemleri vesaire yapıldı. Çadırlar kuruldu, bir şeyler oldu. Daha ortada ağaçı taşıyacak makine yok, dozer yok.
Tabii.
Efendim kesecek kesecek malzeme yok vesaire yok.
Zaten dozer gelince önüne atladı Sırrı Süreyya.
Direnme, tartışma fırsatı verildi.
Hiç her o bil yani çok ilginç bir durum var. Bakın burada o yok. Dolayısıyla bizim şunu anlamamız lazım. Onun için Emin Bey'in tespiti önemli. İlk halka dediğimizde şuna da dikkat etmeliyiz. O halka nasıl oluştu? Onu örgütleyen bir çekirdek var. Tıpkı o hani
<laughs> Yok. Emin Bey'in söylediği de doğru. Senin söylediğin de doğru, bizim söylediğimiz de doğru.
Benim söylediğim de doğru.
Bizim bizim ilk halkadan kastımız yani gelip orada e, ha
yok, ben gayet iyi anlıyorum söylediğinizi.
Doğru.
ağaç,
Yani ben sizleri anlıyorum da anlıyorum da biz yani öğrenci olaylarının içinden geldik. Bunların yapısını biliyoruz. Çok yaşadık. Ne yaptıklarını <coughs> gördük. Yani biraz ben öyle baktım. Siz farklı bakabilirsiniz.
eyvallah. Yok.
Belki kötü niyetlidir benim bakışım ama yani ben başından gördüm bunları.
Sen de haklısın. Yok. Senin söylediğin doğru. Or, orada bir organizasyon, orada bir operasyon vardı. E, senin söylediğin de doğru.
İl, ilkinde de sonunda da tabiat
Benim dediğim şu. Oraya oraya masum ane düşüncelerle gerçekten katlediliyor diye gelenleri kastediyorum.
tabii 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 tabii. tabii. Başında gelen de var, başta da gelen var.
Evet. Tabii. Ortada da gelen var.
Ortada da gelen var. Sonda da bunu çünkü bakın ya öyle bir manipülasyon var ki bu ekranlarda kaç defa biz getirdik gündeme. Yani adam insanların gözünün içine baka baka yalan söylüyor. Bir Ayşe teyze var mesela, konuşmaktan artık biz biz usandık, kendisi usanmadı yani uydurmaktan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.